Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neden uzun zamandır video atamıyorum falan, bunları aşırı kısa bir şekilde özetleyeceğim size. Bildiğiniz üzere yeni bir okul dönemine girdik ve sizin de bu dediğimden sonra anlayacağınız üzere bizimkiler yeni okul döneminden dolayı bana e, tablet ve telefonumu elimden aldılar benim. Ama şöyle bir problemleri çıktı. Benim o gittiğim okulda K on iki diye bir tane sistem var. Bu sistem üzerinden e, şeyleri değiştiriyorlar. E, ders programlarını değiştiriyorlar, ödevleri giriyorlar falan. O yüzden bizimkiler mecburen bana bir tane telefon vermek zorunda kaldı. Tabii onların bana bu telefonu verirkenki düşünceleri neydi? E, o telefona oyun yüklenemez. Çünkü önceden ablam kullanmıştı. Bana yeni telefon almak yerine ablamın eski telefonunu verdiler. Yani ben de oyun yüklenemeyeceğini falan düşünüyordum bu telefona. Çünkü en son biz ablamla beraber ona Subway Surf indirmeyi falan deniyorduk. Subway Surf'ün inmediği bir telefona diğer oyunlar neden insin ki diye düşünerekten bizimkiler e, bu telefona oyun indirilemeyeceğini düşünüyordu. Ta ki ben iki üç deneme ardından tüm oyunların indirilebildiğini anladım. Sadece Subway Surf indirilemiyor. Çok garip bir şey. <laughs> Veya o sırada telefonda tam yer açmadığı için bizimki, o yüzden de olabilir. Sebebini bilmiyorum ama yine de e, bu durum benim çok işime geldi. Çünkü oyun yükleyemediğimi düşündükleri için sadece video izliyordu diye mi düşünüyorlar falan. Yani benim açımdan çok iyi bir durum bu. Ayrıca şu anda ses kaydettiğim cihaz benim tabletim. Onlar saklar, ben bulurum. Bir telefonu bulamadım şu anlık. <laughs> Ee, onda da öyle ahım şahım çok da önemli bir şey yok zaten. Genelde e, TikTok falan ben oradan bakıyordum. O yüzden TikTok'tan yükledim. Te- o telefona bazı videolar falan vardı. Bir onlara bakamıyorum. Bir de Clash of Clans'ta benim bir arkadaştan aldığım bir tane hesap vardı. O hesap o telefonda kaldı. Yani çok da umurumda değil zaten. E, açı hesabın e, belediye binası benimkinin iki level falan üstü. Yani şu, ben şu anda on ikiyim ya. on üçe geçince hani mavi bir, bir belediye binası oluyorsun. Sonra yıldız falan oluyor. Onu o beş yıldıza kadar falan çıkarmış. Ama diğer hiçbir şey geliştirmediği için açıkçası ben o hesabı ezer geçerim. Hiçbir şey geliştirmemiş, sadece belediyeye basmış. Ben de bunu bilmiyordum. Yani bana o şeyin seviyesini söyleyince ben de, yani belediyenin seviyesini söyledi bana sadece. Diğer hiçbir şey söylemedi. Ben de belediye bu kadar yüksekse hani e, ço- çocuk da yani her seferinde şey diyordu. Hocam ben e, şunu yendim, böyle yaptım, şöyle saldırıyorum falan filan diyerekten bizim sınıfta e, bizim e, geçen yılki okulda da bir tane hoca vardı. O da oynuyordu falan. Ona da böyle bayağı bir anlattığı için ben de şey diyordum. Ya bu herhalde bayağı oynadı. Bu hesa- buraya kadar da kasmış çocuk falan diyerekten düşünüyordum. Ta ki hesabı alıncaya kadar. Ee, Bana hayretten hesapla alakalı bir şey de göstermedi. Yani ben başka bir yerden de hesap satın alma yerinden de baktım. Yani açıkçası çocuk bana yüz liraya falan sattı ama benim baktığım kadarıyla diğer şeyler geliştirilmediği için Ve sadece belediye yükseltildiği için ortalama doksan liraya falan satılıyordu. on T L zarardayım. Umurumda mı? Yok, hayır. Ben sonra o hesabın diğer yerlerini geliştiririm falan dedim de. Sonrasında Clash of Clans'a bir ara verdik. <laughs> O yüzden olmadı o işlem. Onun dışında şimdi konuşacağımız yepyeni bir konumuz var. Başlıktan da anlayacağınız üzere Sanji'nin kaşı. Biraz önceki açıklamayı <laughs> şey olarak yapayım dedim. Madem videoyu çekiyorum en azından e, başında bir konuşma yapayım. Ne kadar uzun sürebilir falan diyerekten. Neyse arkadaşlar, hepiniz biliyorsunuzdur. Sanji'nin kaşı iki taraftan bakılınca da aynı tarafa doğru bakıyor. Yani tabii One Piece izleyenler için söylüyorum ben bunu. Ya bilmeyenler için zaten fotoğrafı koyduğum için artık görmüşsünüzdür kendisini. Her neyse, bu kaşı her seferinde aynı yöne doğru bakıyor ve her seferinde bir gözünü kapatıyor. Yani ben açıkçası şöyle bir şey düşünüyorum. Sanki iki kaşı da aynı tarafa doğru. Yani o, nasıl desem, <laughs> o hmm, ya işte kaşındaki yuvarlak çember gibi içeri doğru kıvrılan şey işte ya. Nasıl bir isim vereceğimi bir an çözemedim. Bir de bunları benim bir kağıda en azından yazıp ona göre bir konuşma yapmam lazım benim kesinlikle. Ben çünkü böyle kendi kendime yani o anlık bir cümle kurarken biraz fazla zorlanıyorum. <laughs> Özellikle böyle terimler için. Her neyse, yani bence tamamen e, kaşı, yani iki kaşı da aynı tarafa doğru o şekilde olduğu için Sanji kendisi başkalarının onu öyle beğenmeyeceğini düşünerekten bir gözünün üstünü kapatıyor bana göre. Ayrıca kaşlarının baktığı taraf Zoro'nun tek gözünün e, Zoro'nun tek gözü kapalı bildiğiniz üzere. Onun da tam tersi yönü. Yani burada hafiften onların arasındaki farkı göstermek için olabilir veya düşmanlığı falan, biri sağ biri sol gibi bir şey olabilir bence. Zaten genelde de Sanji'nin sağ gözü gözüküyor. Zoro'nun sol gözü kapalı falan. Yani bunların arasındaki kavga ve uyumsuzluğu yansıttığını düşünüyorum ben açıkçası. Onun dışında da yani büyük ihtimal Sanji başkalarının kaşını öyle gördüğü zaman onu sevmeyeceklerini de düşünüyor olabilir. Yani One Piece'te yani bir sürü değişik karakter var ama yani kaş yapısını öyle görünce insan hafiften bir gülesi geliyor. <laughs> Ya bu konuda yapabileceğim hiçbir şey yok. Tamamen ko komiğime gidiyor açıkçası. <laughs> Ayrıca komik de duruyor, yapabileceğim bir şey yok. <laughs> Onun dışında şu anlık çok da söyleyebileceğim bir şey yok yani. Sanji'nin kaşı, yani ne kadar konuşabiliriz bu konu hakkında. Yani biz oranı tam tersi yöne doğru baktığını söyleyebiliriz. İkisinin de aynı olduğunu söyleyebiliriz. Ama şöyle bir şey de olabilir. Şimdi E, Sanji Vinsmoke ailesinin bir üyesiydi ve bu ailenin babası çocukları çok daha güçlü olsun diyerekten karısına özel bir ilaç uyguluyordu. Bu ilaç sonrasında daha güçlü ve yani yani normal bir insana göre daha güçlü, daha hızlı, daha iyi falan oluyorlar işte, her neyse. Yani normal insanlarla birebir dövüşte yani her türlü yener. Yani ortalama bir insan diyelim ya daha doğrusu. Her neyse. Ama Sanji'nin annesi Sanji'ye hamileyken bu ilacın etkilerini azaltmak için bir sürü yol denemişti ve bunu da başarmıştı. Ve bunu öğrenen babası da Sanji'ye hiç diğer çocuklarına baktığı gibi bakmıyordu. Neden? Çünkü Sanji de onun istediği o e, daha insanlardan daha güçlü olmasını sağlayan şey yok. O yüzden Sanji'nin bir başarısızlık olduğunu düşünüp ona hiç iyi davranmıyordu. E, Yani bu yüzden ben şöyle bir şey düşünüyorum, düşündüm şimdi. E, Diğer tüm aile üyelerinin kaşları sola doğru bakarken Sanji'ninki sağa doğru bakıyor. Bu Sanji'nin ailesinden daha farklı olduğunu, yani diğer kardeşlerinden daha doğrusu daha farklı olduğunu ve bu yüzden de yani onlarda olan o genler onda olmadığı için, onlardan farklı olduğu için onun kaşları onların tam aksi yöne doğru bakıyor da olabilir. Evet arkadaşlar, benim aklıma şu anlık bu kadar, bu üçü geldi. Başka aklıma gelen hiçbir şey yok. Yani Sanji'nin kaşlarıyla alakalı yapılabilecek bence tüm yorumlar bu kadar. Yani o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada bir sonraki videonun konusu Nagato, haberiniz olsun. Naruto'dan. Ee, birçoğunuz seviyordur kendisini. Ben o video, yani seveni sevmeyeninden daha fazladır diyeyim daha doğrusu. Ama ben <laughs> o videoda sizin onu sevmemenizi sağlayacağım gibi. O zaman o videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.